Kızlar.
Of. Açın açın.
Cemre dur, hamburger geliyor. Tatlı yemekten sonra yeriz.
Bırak şuraya, bırak evladım.
Buyurun. Şunları da alayım. Şöyle.
Kaç para?
üç yüz yirmi lira.
üç yüz yirmi.
Fena.
Ha. Al evladım. Tam üç yüz yirmi lira.
Aa, Neriman Hanım bahşiş vermeyecek misiniz?
Ba- bahşiş?
Evet.
Tabii canım. Bir de tüy dikelim. Ha.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Kızlar, kadın var ya bu gece uyuyamayacak, yüreğine inecek ha. Kızlar. Kızlar daha tamam mı?
Ay, hamburgeri de çok özlemiştim vallahi.
Ay aklınca kaz gelecek yerden tavuk esirgemiyor. Ay adamı böyle dana kestirirler işte.
Kızlar var ya biz istediğimiz her şeyi yaptırabiliriz. Kullanmalıyız bunu.
Cemre, tek ayak üstünde dur desen durur mu kız?
Durur vallahi şaşırdım.
Eylül, sen yemiyor musun?
Yerim.
Alo Özlem. Ya ben toprağa ulaşamıyorum da orada mı, nasıl?
Vallahi çok kötü durumda Feride. Senin üzülmeni istemem biliyorsun ama söylemek zorundayım. Yüzüğünü de çıkarmış.
Toprak düşürdüm demişti. Özlem'de ne işi var ki bu yüzüğün? Hayır bulduysa niye geri vermedi toprağa?
İyi bir plan yok muydu onun bende acaba?
Feride sakın. Vedat'la iletişim kurmana hiç gerek yok. Her şey daha kötü olur. Adam iyice umutlanacak.
Allah Allah. Vedat'ı arayıp hesap sormama da engel oldu. Derdi ne bunun ya?
Okulda biri var çok hoşlandığım. Böyle tatlı, kibar, romantik, eğlenceli de biri.
Aynı Toprak gibi çok iyiymiş.
Evet, aynı.
Hoşlandığı adam Toprak. O yaptı. Çiçekleri maili o gönderdi. Hepsini bizi ayırmak için yaptı.
Ama ben seni paralarım kızım.
Ben seni çok fena paralarım. Açın kapıyı. Açın. Toprak kapıyı aç Toprak.
Feride!
Nerede o yılan?
Ne yılanı?
Seni var ya. Ne oldu? Kızım. Seni var ya gebertirim. Çık kızım dışarı. Çık git. Çık git sevgilimin evinden.
Feride!
Toprak! Toprak yardım et!
Feride!
Çık git hayatımızdan. Çık git defol git.
Ya Feride ne yapıyorsun? Bırak!
Bırak, bırak Toprak, parçalayacağım bunu. Bu var ya bu. Vedat'a maili bu atmış. Okuldaki hoşlandığı çocuk sen misin Toprak, sen misin?
Ben kimseye mail falan atmadım.
Feride bırak.
Suçunu bana yıkmaya çalışma, tamam mı?
Ya Feride!
Seni var ya gebertirim kızım seni. Bırak Toprak! Yardım et!
Ya Feride!
Yüzüğü var ya çalmış senin yüzüğünü çalmış, saklamış.
Tamam.
Bana da diyor ki Toprak elinden çıkarttı attı diyor bana. Bak sen, seni adi seni. O çiçekleri de Vedat diye sen yolladın değil mi? Kızım gebertirim seni. Sen nasıl bir iğrenç bir şeysin ya?
Tamam Feride tamam yeter yeter.
Sen benim evimde kalıp benim giysilerimi giyip sevgilimi mi ayarttın sen? Utanmadın mı be benim evimde? Utanmadın mı?
Tamam sakin.
Adi pislik!
Feride.
Ben bir şey yapmadım. Hala konuşuyor. Bak hala konuşuyor.
Feride.
Toprak götür şunu götür. Sus! Gözlerine kalem çektirdi bana. Bana gözlerine kalem çektirdi, senin yanına geliyordu. Senin gözlerini oyarım ben. Senin gözlerini oyarım.
Toprak götür şunu Toprak!
Feride tamam. Tamam yeter yeter Feride.
Şeytan. Şeytansın sen. Şeytansın sen.
Tamam. Feride.
Şeytansın sen.
Tamam. Tamam gel dışarıda konuşalım.
Bütün sinirlerimi bozdu benim. Bırak Toprak, bırak. Bırak, çok sinirliyim, bırak. Bırak Toprak.
Tamam.
Oh, anladı her şeyi. Anladı. Mahvoldum ben. O kız bir daha bu eve girmeyecek. Cehennemin dibine gitsin şeytan.
Feride sakin ol.
Ya neye sakin olacağım ya? Nasıl sakin olayım? Görmüyor musun yaptıklarını? Bizi ayırmak için neler yaptı ya? Biz Sinop'a gittiğimiz zaman benim bilgisayarımdan Vedat'a mail attı o, biliyorum ben.
Yani çok acayip bir durum Feride, ne bileyim.
Neyi bilmiyorsun sen de hala ya? Neyi bilmiyorsun? Kız manyağın teki işte ya Toprak. Çıkart onu hemen o evden. Hemen çıkart hayatımızdan onu.
Tamam.
Tamam falan değil. Ben kovacağım onu.
Feride.
Ben kovacağım, bırak!
Feride.
Ya Toprak bırak diyorum sana!
Feride, Feride tamam. Feride bir tane.
Ya ne Feride, ne Feride, ne Feride ya, ne Feride?
Lütfen, lütfen, lütfen burada bekler misin beni? Ben konuşacağım onunla. Lütfen rica ediyorum senden. Lütfen sen burada bekle.
Kovacaksın onu. Defolup gidecek hayatımızdan. Beş dakika içinde çıkmış olacak o evden.
Kovacağım. Kovacağım. Hı? Gel. Gel. Gel bir tane. Tamam. Tamam. Tamam.